Akdeniz'den esen tuzlu rüzgar, Tarsus'un Roma surlarında ayakta kalan tek kapısını hala okşuyor. Milattan önce kırk birde Marcus Antonius'un davetiyle şehre gelen Kleopatra'nın gemileri bu kemerin altında selamlanmış, efsane o günden beri taşların belleğine kazınmıştı. Bugün sekiz metre elli santimetreyi aşan dış yüksekliği, altı metrelik iç açıklığı ve altı buçuk metrelik derinliğiyle kapı Roma harcına karışan Horasan sayesinde ve selleri atlatmayı başardı. Osmanlı döneminde Kancık Kapı adıyla bilinse de yirminci yüzyıl başında yeniden Kleopatra'nın ismiyle anılmaya başlandı. Böylece efsane ve tarih aynı taşta birleşti. Kapı gölgeliğinde gezinirken ayak altında hala lejyonların sert adımlarını anımsatan titreşimler duyulur. Akşam saatlerinde taşın sarısı bakıra döner ve yüzyılların ışıltısını yansıtır. Bu miras, Ziya Efendi'ye Tarsus'un kadim tarihini ve kente özgü Cezerye geleneğini gelecek nesillere aktarma yolunda ilham kaynağı olmuştur.